Bugün, dün Almanya'nın iki eyaletinde yapılan seçimlerle ilgili e, konuşmak istiyorum. E, özellikle Türkiye'de A F D ile ilgili birçok yanlış bilgi var. E, dolayısıyla e, <clears throat> dün seçimlerden başarılı çıkan A F D ile ilgili A F D'nin faşist bir parti olduğu ve yakında Almanya'da faşizm geleceğini iddia eden çeşitli aklı evveller var. Şimdi ben ilk önce sonuçları bildirmek istiyorum. Birincisi, Almanya'nın, Doğu Almanya'nın Thüringen eyaletinde yapılan seçimlerde dün eyalet seçiminde Almanya için alternatif A F D Partisi en çok oyu Thüringen'de yüzde otuz iki onda sekiz ile aldı. İkinci parti olarak ise yüzde yirmi üç onda iki ile Hristiyan Demokrat Parti aldı. Üçüncü e, parti olarak ise yüzde on beş e, onda bir ile e, yeni kurulan e, Wagenknecht isimli eski bir e, solcu parti mensubunun kurduğu yeni parti e, <clears throat> üçüncü parti olarak yüzde on beş oy aldı. E, bu eyalette Başbakanlığı elinde bulunduran solcu parti ise oylarının büyük bir kısmını kaybederek dördüncü parti olarak yüzde on üç aldı. Şu anda Almanya, Federal Almanya hükümetinde iktidarda olan üç parti ise bunlardan birisi S P D yüzde altı onda dokuz oy aldı. E, ikinci parti Yeşilciler üçte iki oy alarak parlamentoya katılmama durumuna düştü. Çünkü Almanya'da parlamentoya katılmak için yüzde beş oy almak lazım. Üçüncü parti olan Liberal F D P Partisi ise sadece yüzde bir oy aldı. Ee, ikinci eyalet Saksonya'da biraz daha değişik bir e, netice var. Orada Hristiyan Demokrat Parti yüzde otuz bir onda dokuz oy aldı. A F D onlardan biraz daha az, yüzde otuz onda altı oy aldı. Ee, <clears throat> ve e, B S W yani Sahra Wagenknecht Partisi yüzde on bir oy aldı. S P D yüzde yedi buçuk oy aldı. Yeşilciler yüzde beş onda bir alarak kıl payı parlamentoya girebildi Saksonya'da. Liberal Parti de yüzde bir oy aldı. Şimdi birincisi Türkiye'de A F D için faşist e, diyen, özellikle Almanya'da yaşayan Alman istihbaratının ve Yeşilci ve benzeri goygoycu takımının uydurduğu bir yalan. A F D'nin ve Sahra Wagenknecht partilerinin oylarının çoğalmasının iki tane sebebi var. Birincisi, ikisi de savaşa karşı olmaları. İkincisi, her türlü hırponun Almanya'ya gelmesini savunan mülteci politikasına karşı çıkması. Ve bu iki parti aslında e, beraber olurlarsa her iki eyalette sandalyelerin çoğunu almış olacaklar. Bu arada Thüringen'de iktidar partisi olan <clears throat> Sosyal Demokrat Liberal Yeşilci Parti toplam olarak yüzde on on bir arasında bir oy aldı. Yani halkın yüzde doksanı bu Berlin'deki partilerin iktidarını reddediyor. Ee, Saksonya'da A F D biraz daha az Hristiyan Demokrat Parti'den oy almış. Ee, Sahra Wagenknecht Partisi de Thüringen'de kadar güçlü değil. Ama orada da e, Berlin'deki iktidar partisi yani Sosyal Demokratlar, Yeşilciler ve Liberaller büyük bir yenilgiye uğramış. Orada da oyları yüzde on iki, yüzde on üç civarında. Şimdi birincisi A F D ve Sahra Wagenknecht Partisi'nin güçlenmesinin sebebi ikisinin de e, savaş karşıtı olması ve mülteci siyasetine karşı olması. Bu da Alman halkının çoğunluğunun düşüncelerini savunuyor. Şimdi tabii bu e, hükümet partileri Berlin'de e, iktidarda olan hükümet partilerinin bu kadar rezil olması karşısında eski partilerden Hristiyan Demokratlar bir şekilde namusu kurtarma peşinde. Ancak onların da politikası temelde çok farklı değil. Şimdi bu seçimlerin önemi nerede? Birincisi bu seçimler Avrupa'da ve Amerika'da yeni kon denen çetenin başlattığı savaş politikasına karşı dünya çapında muhalefetin bir parçası. Zaten Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de bu partiler güçlenmişti. Şimdi bu devam ediyor. Şimdi bu hükümet partisi, yani Berlin'deki iktidar partisinin politikası sekiz aydır şöyle: A F D bir Nazi partisidir. Bunlar hepsi Nazidir. Dolayısıyla halkı sokağa çağırıyor. Nazilere karşı e, bu partiye karşı gösteri yapın. Yani hükümet bir muhalefet partisi gibi mitingler yapıyor ve çeşitli yalanlar uyduruyor. Diyor ki Türkiye'de de özellikle e, Türkiye'de, Almanya'da yaşayan bazı e, tiplerin yaydığı A F D iktidara gelirse yabancıları <clears throat> kovacak. E, bilmeyenler için Almanya'da benim gibi Almanya dışında doğan veya benim çocuklarım gibi Almanya'da doğan ama annesi babası yurt dışında doğanların oranı yüzde yirmi bir. Yani toplumun yüzde yirmi birini çıkaracaklarmış. Bu tamamen uydurma, yalan. Ama bu yalanla e, taraftar bulmaya çalışıyorlar. E, ikincisi bu Almanya'nın savaş destekçisi politikası hükümetinin bir de Almanya'ya bir zararı daha var. Eskiden Alman ekonomisinin başarısı ucuz Rus gazı ve petrolü alıp e, imalat yapıp ihracat yapmaktı. Şimdi e, savaştan e, başlamasıyla beraber Almanya e, gaz ithalatını Rusya'dan kıstı. Sonra da Amerikan ajanları Kuzey Denizi'nde ki boru hattını havaya uçurdu. Dolayısıyla Almanya ucuz gel, gaz gelmiyor. Pahalı Amerikan gazını dört katı pahalı bize ve halka ve tabii ki endüstriye satıyor. Bunun için hem geçen sene hem şimdi Alman ekonomisi Avrupa Birliği'nde tek büyümeyen ekonomi. Yani savaş e, ve mülteci getirme dışında bir de böyle bir ekonomik yıkımla karşı karşıya ve bunun düzeleceğine dair de bir durum yok. Şimdi bundan çıkan netice e, Almanya'ya faşizm gelecek, bizi seçin ve bu faşizm gelecek teorilerinin en büyük e, propagandacısı e, Solcu Parti ile Yeşilci Parti. E, bunlar bu yalanları e, yayıyorlar.
Ben seçimi çok hayırlı bir iş olarak görüyorum. Ve A F D'nin başarı kazanmasına çok seviniyorum. Sahra Wagenknecht Partisi'nin de başarılı olması e, e, olumludur. Ancak Sahra Wagenknecht eski bir komünist olarak halen de e, gözlerinde biraz şaşılık var. Acaba A F D ile işbirliği yaparsam taraftarlarım bana kızar mı? Ama şöyle bir durum var. Eğer Sahra Wagenknecht A F D ile işbirliği yapmazsa o zaman Hristiyan Demokratlar gibi savaşçı, Amerikan uşağı bir partiyi desteklemiş olacak. Şu anda Hristiyan Demokrat Parti'nin başında olan Friedrich Merz, meşhur Amerika'nın en büyük hisse senedi firması BlackRock'un Almanya temsilcisi. Yani bunlardan bir şey gelmez. Kaldı ki bu seçim neticelerini Fransa'daki seçim neticeleriyle de kıyaslamak mümkün. Orada da sağcı Le Pen ve bir çeşit solcu koalisyon olan Halk Cephesi kazandı ve Macron rezil oldu. Ee, sanıyorum Kasım ayında Amerika'da yapılan seçimlerde de benzeri bir netice olacak ve neokonların savaşçı politikası halk tarafından reddedilecek. Trump seçilecek. Trump barışçı mı, savaşçı mı tartışabiliriz. Ancak Trump'ın özellikle Ukrayna'da savaşı durdurmak istediği e, biliniyor. Şimdi yani özellikle ben bu videoyu dezinformasyonu Türkiye'de özellikle işte faşizm geliyor bilmem ne bilmem ne palavralarıyla e, bunlarla mücadele için şey ediyorum. İkincisi bu yabancı düşmanlığı diye nitelenen A F D ve A F D'de bir sürü yabancı var. İkincisi Wagenknecht'in kendisi isminden de anlaşılacağı gibi ismi Zehra, İranlı bir babanın, Alman bir kadının kızı. Üstelik kendisinin kocası eski eski Sosyal Demokrat Parti Başkanı Lafontaine. Dolayısıyla e, Lafontaine de NATO ve Amerika'ya ne zamandır karşı olan birisi. Eğer bence Wagenknecht akıllı olursa A F D ile koalisyon yapar. Eğer A F D ile koalisyon yapmayıp Hristiyan Demokratlarla, Yeşilciler ve benzeri hırpolarla yaparsa Oyları kaybolur. İkincisi, halkın üçte biri A F D'yi destekliyor. Sen diyorsun ki bunlar Nazidir. Ya kardeşim, adamlar serbest bir ülkede bu partiyi seçmiş. Üstelik bir de işin şöyle bir yanı var. Bu A F D partisi içinde şöyle söyleyenler var. A F D partisi hepsi Nazi değil ama bunların içinde en azgın Nazi Björn Höcke. Bu Björn Höcke yüzde otuz üç oy aldıkları Thüringen'in parti başkanı. Yani kendilerinin en Nazi dediğinin e, Björn Höcke bu kadar kızmalarının sebebi, çok önemli bir sebebi var. Kendisi diyor ki Almanya bağımsız bir ülke değil, hala Amerikan işgali altında. Dolayısıyla bizim bağımsız olmamız gerekir. Ayrıca bizim Rusya düşmanlık yapmamız için bir sebep yok. Rusya bizim komşumuz. Eğer bir de o, unutmamak gerekir ki bin dokuz yüz seksen dokuz doksana kadar Rusya Doğu Almanya'yı işgal etmişti. Ve bu işgali Almanların kahramanca silahlı mücadelesi değil, Rusya'nın devletinin kararıyla hiçbir e, kurşun sıkmadan bıraktı. Buna karşılık Amerikan askerleri halen Almanya'da duruyor. E, bu videomu yayarsanız sevinirim çünkü Türkiye'de bu konuda çok yalan var. İkincisi, e, abone olursanız sevinirim. Üçüncüsü, benim söylediklerimden farklı düşünüyorsanız, görüşlerinizi yayınlarsanız ondan da memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.